Merhaba arkadaşlar, bugün ödevimizi yapacağız.
Ve sonra ne yapacağız Nedime?
Yok, sıcak oynayacağız.
Soğuk sıcak oynayacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün Nedime ile beraber bir oyun oynayacağız. Bu kutunun içerisinde ojelerimiz var. Kırmızı renkte. 9 tane.
Ama bunlar orada.
Ben bunları saklayacağım. Nedime'nin odasının böyle bazı yerlerine saklayacağım. Ve Nedime bunları bulmaya çalışacak. 9 tane ojeyi bulursan Nedime, sana bir sürprizim var akşam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, süper. Şimdi sen dışarı çık. Ben buraya bir şey yapayım. Evet, Nedime dışarı çıkıyor. Şimdi ben bile unuttum nereye koydum açıkçası bir kısmını. Şimdi bakalım Nedime bulabilecek mi? Nedime gelebilirsin. Evet Nedime. Sakladım ve hemen bir tanesini buldum.
Buldum.
Çünkü çok kolay yere koymuştum onu.
Evet.
Evet, şimdi atabilirsin Nedime bulduklarını.
Bunu.
At bir. Bir. Bu arada saymayı da öğreniyorum. <laughs> Ne çabuk gördün onları. 2. Bunlar kolaydı. Sonrasını biraz zor bulacaksın sanki. Evet, sıcak Nedime. Sıcak Nedime. <laughs> 3. Onu da buldu. Ama benim sıcak soğuk demem lazım. Sen bana fırsat vermiyorsun Nedime. Nedime, sıcak Nedime. Şu an her yer sıcak gerçi. Çünkü her yerde var oje. Evet, sıcak, çok sıcak. Çok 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 sıcak Nedime. Nedime oralarda var.
Hı?
Evet, çok sıcak Nedime. Şu an çok sıcak yerdesin. Yani bilmiyorum. Oralarda olabilir mi?
Yok.
Yok mu? Soğuk, çok soğuk oldu şu an. Çok soğuk. Buz gibi.
Nerede?
Sıcak, sıcak, çok sıcak. <laughs> Çok sıcak. Nedime çok sıcak yanıyor. Evet. Bir tane daha buldu, onu da koy. Hemen yerine koy.
Evet Nedime, diğerini bulalım. Çekmecelerin içinde olabilir mi acaba?
Bu da değil.
Orada da değil. Bulamadık.
Bu da mı yok?
Yok. Maalesef. Soğuk. Çok soğuk. Çok buz buz. Nedime dondum dondum. Sıcak. Sanki sıcak oluyor biraz. Ilık ılık ılık. Dönüyoruz dolaşıyoruz. Evet çok sıcak. Çok sıcak. Yanıyor Nedime. Sanki bir şey görmedin mi orada?
Yok.
Aa, şu an çok soğuk.
Bu değil.
Buz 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 buz. Donuyorum Nedime, donuyorum. Çok soğuk. Soğuk yere bakıyorsun.
Aa!
Soğuk yere bakmaman lazım. Evet sıcak.
Yok.
Sıcak, çok çok sıcak. Bulamadı Nedim. Evet dönüyor dolaşıyor. Yok maalesef. Bulamadık. Kaç tane buldu bakayım? Daha 4 tane buldu. 5 tane daha var. Oralarda yok Nedime. Boşuna arama. Soğuk çok, buz buz oralar buz.
Yok.
Orası da buz. Aynı yere dönüp dolaş girme.
Bu da değil. Baktım.
Sıcak sıcak.
Bu da.
Sıcak sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak Nedime. Kaynıyor Nedime. Nedime. Yok onu Evet Nedime. Nedime soğuğa gitme Nedime. Bu taraftayız. Bak bakalım. Bulamadı. Nine.
Nine.
Dedim hadi hadi ara hadi hadi hadi. Hadi.
Buldum.
Ah bir tane daha bulduk. Evet. Evet.
Buldum.
Nasıl bulabiliyorsun? Aa, sıcak demedim bile daha.
Başka var mı?
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Daha 3 tane bulman gerekiyor. Haydi Nedime, haydi, haydi Nedime, haydi. Evet Nedime, neredesin?
Buradayım.
Ne yapıyorsun? Patenlerle mi uğraşıyorsun?
Hayır, bakacağım bir tanenin o yüzden ama ayakkabı diye.
Tamam da onu öyle o kadar onları çıkarma, çıkarma onları. Şöyle yapabilirsin. Bak bunun içinde yok. Patiklerin içine bakabilirsin.
Gördüm.
Onu da buldu. Evet. Bir tane daha. Son 2 tane kaldı Nedime.
Bir tane daha var.
Bakayım. 2, 4, 6, 7. 2 tane daha var.
İki tane daha Nedime. Evet. Soğuk, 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 sıcak, sıcak, çok sıcak Nedime. Çok sıcak dedim. Çok sıcaktı, ne yaparsın Nedime? Sıcakta demek ki orada var. Bir bakar mısın oralara?
Baktım.
Bulamadın mı? Ama bak gene uzaklaştık. Soğuk. Soğuk, soğuk, çok soğuk. Ama Nedime böyle olma.
Buldum.
Aa, bir tanesini daha buldu.
Ama burada yakamış ya. Düşmüş ya.
Evet. Evet Nedime, hadi son bir tane kaldı. Onu da bulursan sana sürpriz almaya gideceğim. Hadi Nedime.
Kadar bu yedi ayacağım dedi.
Gıda boyası mı?
Evet.
<laughs> Evet. Slime yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Hayır ama
O yüzden gıda boyası alacaktım. Onu söylemiştim. Aklımda kalmış. Evet.
babamız da ya dedi.
Evet, babamıza söylemiştik. Evet, devam edelim Nedime.
Buraya bakacağım ama yok.
Yok. Soğuk, çok buz buz üşüdüm.
Aa.
Çok sıcak Nedime. Yani sanki oralarda birazcık daha iyi bakman lazım. Ama dolabın içindekini bulmuştun galiba, değil mi?
Anneye bak.
Dolabın içinde değil.
Zaten bak.
Nasıl bir yere gizlediysem yani. O orada hiç görünmüyor. Hiç görünmüyor orada. Halbuki tam böyle herkesin görebileceği bir yerde Nedime. Evet, bu arada Nedime'nin dolabının dağınıklığını da görmüş olduk.
Evet.
Çok dağınıksın Nedime. <laughs>
Evet. Bu çocuk dolap, bu da abimin dolabı, bu da benim dolabım.
Evet, o abisinin dolabı. Bu da Nedime'nin küçük dolabı. Evet Nedime.
Bu
Neredesin? Bak çok açıkta görün. Oo, bravo sana. Ve buldu. Sonuncuyu da bulduk. Süpersin Nedime. Alkışlıyoruz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz Nedime? Sürprizimizi bekliyoruz. Ben gidip alıp geleyim, tamam mı kızım?
Tamam. Like unutmayın, abone olmayı veya dedene bay bay.
O zaman. Evet. Evet arkadaşlar. Nedime'nin hediyesini bir sonraki videoda göstereceğiz. Ne kazandığını. Ama çok ses yapıyoruz. Bitirsem mi? <laughs> İzin verecek misin?
Yok.
Nedime'nin kazandığı sürprizi bir sonraki videoda göstereceğim. Onu şimdi hediye almaya, sürpriz almaya gidiyorum.
Ka. Aa bak, em yapıştırdık bunu.
Evet.
Yo bebeğimi de yapıştırdık.
LOL bebeğimizi yapıştırdık gördüğünüz gibi ama onunla oynamayacak.
Hani
Çünkü kopabilir kafası gene. Arabasına koyduk ve kaldırdık.
em dede aydık bizim annemiz.
Cici belli alacağız, evet. Bu artık burada süs kalsın. Evet, şimdi Nedime bitirelim mi artık videoyu?
Tamam.
O neydi? Etiket.
Evet.
Ay çok güzel araba. Kedi araba gördünüz mü arkadaşlar?
Bak bir düdü açık, bir düdü kapı.
Göz kırpıyor.
Evet, bu da ağzının değini kalmış.
Dil değil o. Bir tane dişi var. Dil mi yoksa?
Değil.
Evet diliymiş. İçinde ne var? İçinde şöyle göstereyim. İçinde de macun var. Diş macunu var. Diş macunu gezmeye gitmiş.
Evet, ben bu yedinin etiketini kaldım ya ben.
Evet. Etiketlerini çıkarmışsın. Yaramazlık yapmışsın.
Evet, bunu da yapıştırdık burada.
Evet. Bitirelim artık. Ne dersin?
Tamam.
Hediyemizi bir sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hatta yorum yazarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.